Evet. Temrin No 39. Evirmeyen yükseltecin DC giriş uygulamasını gerçekleştireceğiz. 741 opamp kullanarak DC giriş gerilimi uygulayarak opamp'ımızın gerilim kazancını, kazanç değerini hesaplayalım ve devremizi Tinkercad'de kurarak hesaplanan değer ile gerçekleşen değeri karşılaştıralım. Şimdi burada biliyorsunuz evirmeyen yükselteçte kazanç formülümüz 1 artı RF bölü R1 idi. Yani kazanç ya da averaj aynı şeyler bunlar, bazı kaynaklarda da gain diye geçer. Averaj 1 artı RF bölü R1 direnci. RF dediğimiz geri besleme direnciydi. Çıkış ile 2 nolu hatta bağlı olan direnci geri besleme direnci diyoruz. Buradaki değerlere göre averajımız yani kazancımız ne çıkar gençler? 1 artı 22K bölü 10K 2.2 3,2, yani 1 artı 22K bölü 10K, burada K'lar birbirini götürür. Dolayısıyla 2,2, bir daha 3,2. Kazancın birimi olmaz. Kazanç katsayısı yoktur. Kazancımız 3,2. Bu ne demek? Girişine uygulanan değerin 3,2 katı yükselterek çıkışa aktarır. Devre şemamıza bakacak olursak 2 adet sabit direnç, 1 adet potansiyometre. Potansiyometrenin bir ucu toprak hattına, bir ucu artı 12 besleme gerilimine bağlı. Potansiyometreyi çevirerek gerilim bölücü direnç oluşturuluyor ve VG değerini 0 ile 12 volt arasında ayarlayabiliyoruz. Ayarladığımız değeri görmek için tabii ki buraya bir DC voltmetre bağlayacağız. Bunu daha önceki uygulamada da yapmıştık. Çıkış değerini ölçmek için de yine çıkış ile toprak hattı arasına bir voltmetre bağlıyoruz gençler. Hesapladığımız değer bu. Eğer giriş gerilimini 2 volt ayarlar isek VG'yi ayarlı direnç ile 2 volt değerini ayarlar isek bizim opamp'ımızın çıkışı yani VC'si Kazanç çarpı VG olacaktır. Yani bu da ne olur? VC eşittir 3,2 çarpı 2 volt. Buradan 6.4 volt çıkar. Şimdi devremizi kuralım ve bu hesaplanan değer ile ölçülen değeri bir karşılaştıralım. Görelim nedir? Devre kurulumunda hala hata yapanları görüyoruz. Entegremizdeki bu nokta işareti entegrenin bir nolu ayağını, hemen sağındaki 2, 3, 4, karşısı 5 nolu. Mouse takılı kaldı tabi. Şunu bir silelim. Burası 4 numara. Karşısı 5, 6, 7 ve 8. Şimdi Tinkercad üzerinden deney board'umuza bu devreyi kurup bir ölçümleri yapalım. Evet, deney board'umuz burada. Hemen yine 2 adet pil ile bir simetrik besleme yapalım. Sürekli bunu yaptığımız için herhalde öğrendiniz. Bir alışkanlık haline geldi. 741 yazıyoruz. Hemen Opamp en klasik, en çok bilinen, tanınan operasyonel yükselteç, işlemsel yükseltecimiz. Bir adet 10K direncimiz. Hemen bunu çevirelim. 2 nolu evren girişiden diğer hattı da toprak hattına bağlıyoruz. Hemen diğer direncimizi alalım. 22K'lık direncimiz. 2 numara ile 6 numara arasında, yani 6 numaradan şöyle 2 numaraya bir jumper atalım. Evet. Bağlantıyı gerçekleştirdik. Devre şemasına şöyle bakacak olursak potansiyometrenin orta ucu direkt 3 numaraya bağlı. Diğer ucu toprağa, diğer ucu da artı 12 volt besleme gerilimine bağlı. Hemen potansiyometremizi alalım. Şöyle buraya bırakabiliriz.
Orta hattından bir jumper ile 3 nolu hatta getiriyorum. Bunun rengini farklı yapalım. Entegremin 4 nolu hattını eksi terminale siyah renk jumper kablo ile, 7 nolu hattını da artı terminale kırmızı renkte jumper ile bağlarsak karıştırmamış oluruz. Potansiyometremin bir ucunu toprak hattına bağlıyorum. Rengini yeşil yaptım. Potansiyometremin diğer hattını da artı 12 dediğimiz artı 9 volt hattına bağlıyorum. Rengini de kırmızı yaptım. Şöyle bir göz gezdiriyorum. 1 numara boş, 8 numara boş, 5 numara boş, 2 bağlandı, 3 bağ, 4 bağlandı, 5 boştaydı. 6 numaradan çıkış alıyoruz. Şimdi 2 adet voltmetre alalım. Yani multimetre dediğimiz voltmetre. Birisinde girişi görelim. Diğerinde de çıkış hattını göreceğiz. Multimetremin toprak bağlantısını yaptım. Sonra da VG. VG girişini ölçmek için potansiyometremin orta hattına bağlıyorum. Şöyle biraz yükselteyim. Şunu da şöyle düzelteyim. Kablolar biraz daha estetik dursun. Burada giriş gerilimini ayarlayacağım. Potansiyometre ile çevirirken buradan göreceğim. Çıkış değerini de görmek için ikinci bir multimetre ile şöyle Altınoğlu terminalden farklı renkte bir kablo kullanalım. İle toprak hattına bağlıyorum. Toprak hattı olduğu için burayı yeşil yaptım. Diğer giriş ölçmek için kullandığım kablomu da onu da mavi yapayım burada. Evet. Toprak ile çıkışa bağladım. Toprak ile giriş hattına bağladım. 2 adet voltmetre. DC voltmetre. Şimdi çalıştıralım. Simülasyonu başlat diyoruz. Giriş gerilimini 2 volta ayarlayalım demiştik. Çeviriyoruz. Şu şekilde 2.16, 1.98, 2 volt değerine çok da yakın. 1 artı RF bölü R1'den yani 3.2 katı 2 çarpı 3.2 6.4 volt yapması gerekiyor. 6,33 volt. Evet. Devremiz çalışıyor. Giriş gerilimini 1 volt yapar isem çıkışımızın da değiştiğini görüyoruz.
Evet, şöyle de tam 1 volt yapamasak da 1,08 yaptığımızda 3,45 voltluk bir çıkış değeri var. Yaklaşık 3 kat bir gerilim kazancı yükselmesini görmüş oluyoruz.